Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere çok güzel yepyeni yeni dizilerden olan Emanet dizisinden çok güzel kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Emanet dizisi günlük dizi ve herkes Emanet dizisini izliyor. Herkes beğeniyor ve Seher ve Yaman'ın aşkını merak ediyorlar. Bakalım Seher ve Yaman'ın aşkı nereye varacak? Sizler için çok yeni, çok güzel görüntüleri bir araya topladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çok özel görüntüleri sizler için paylaşacağım. Takipte kalın. Yepyeni kareleri, yepyeni haberleri sizler için paylaşacağım. Bakalım Yaman ve Seher'in düğünü olacak mı? Ve Seher Yaman'ın eski sevgilisiyle biliyorsunuz tanış oldu ve eski sevgilisi ile Yaman'ı yan yana görmek bile istemiyor. Bakalım dizinin sonu nereye varacak? Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Futbolcu oğluyla tanışıyor.
He, bize vermez zaten. Verirse de beyaz.